Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Dünyanın en saçma videosuyla beraberiz. Bugün size nasıl çay doldurulur onu göstereceğim. İki tane böyle demlik. Birinin bunda dem var, bunda su. Bir tane önceden içinde çay içilmiş bardak var. Kaşığı yanına indiriyoruz. Önemli olan burası. Kaşık yanında olacak. Önce demi bırakıyoruz birazcık. Evet, bakın. Çok az doldu. Böyle parmağınızı getireceğiz yanına. Bakacağız. Parmağınız kalın değilse ona göre yapın. Herkes kendi parmak kalınlığına göre içiyor çayı. Bakıyoruz. Benim parmaklarım çok kalın olduğu için ben yoğun çay içiyorum. Bu kadar. Sonra üzerine su koyuyoruz. Bekliyoruz. bir, iki, üç. üç dedikten sonra bunu kaldırıp böyle bir çeviriyoruz. Üzerine birazcık daha dem koyuyoruz. Duruyoruz. Daha sonra üzerine suyla tamamlıyoruz. Sonra demliğimizi indiriyoruz. Şimdi şeker alıyoruz. Şekerimiz nar şeker küpü. Bunu A yüz birden aldık. Yanlış değilsem dört lira. Aşağı linkini bırakacağım.